Adamın biri artık karısının eskisi kadar iyi duymadığından korkuyormuş ve karısının işitme cihazına ihtiyaç duyduğunu düşünüyormuş. Bu durumu konuşmak için aile doktoruna danışmış. Doktor adamın karısının ne kadar duyduğunu anlayabilmesi için basit bir yöntem önermiş. Yapacağın şey şu, karından kırk adım ileride dur, normal bir konuşma tonuyla bir şeyler söyle. Eğer duymazsa otuz adım ilerisinde aynı şeyi tekrarla, sonra yirmi adım, cevap alana kadar aynı şeyi tekrarla. O akşam karısı mutfakta akşam yemeğini hazırlarken adam işlemi uygulamaya koymuş. kırk adım uzaklıktan karısına normal bir konuşma tonuyla seslenmiş. Hayatım, bu akşam yemekte ne var? Cevap yok. Mutfağa biraz yaklaşmış. Mesafeyi otuz adıma indirmiş ve soruyu tekrarlamış. Hayatım, bu akşam yemekte ne var? Yine cevap yok. Mutfağa biraz daha yaklaşmış. Mesafe yirmi adım ve tekrar sormuş. Hayatım, bu akşam yemekte ne var? Hala cevap yok. Adam mutfağın kapısına gelmiş, artık mesafe iyice azalmış ve soruyu tekrarlamış. Hayatım, bu akşam yemekte ne var? Yine cevap alamamış. Bu sefer karısına iyice yaklaşmış ve aynı soruyu tekrar sormuş. Hayatım, bu akşam yemekte ne var? Karısı: Hayatım, beşinci kez söylüyorum, tavuk. Kelimelerin rengi der ki, insan çoğu zaman kendi kusurlarını görmek yerine başkalarını suçlamayı tercih eder. Oysa empati karşımızdakini anlamadan önce kendimizi sorgulamakla başlar. Eğer gözlerimizi ve kulaklarımızı yalnızca başkalarının hatalarına çevirirsek gerçeği göremeyiz. Bu hikaye bize şunu öğretir. Sorun sandığımız şey karşımızda değil, aslında çoğu kez içimizdedir.